Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir vlogda daha beraberiz. Ee, bayağıdır yoktum. Bayağı derken hani gerçekten bir ara öldüğümü sanmış olabilirsiniz. Bir ara kötü kötü espriler aldım. YouTube'un e, şifresini unuttun gibi gerçekten bayağı diğer esprilere maruz kaldım ama bugün burada sizlerleyim. Bayağıdır yoktum dediğim gibi. Bu süreçte bir orada bir burada şurada derken en son son gelişmelerden biraz bahsedeyim. Kaza yaptım. E, Allah'a şükür kimsede bir e, kayıp yok. Biraz e, maddi anlamda bir <laughs> hasarlı bir kaza yaptım. Arabam yok. Zaten buna alışığız. Yani arabam yok, klimam yok, aynı şeyler. Bugün hazırlandım. Ajansa gidiyorum. on iki buçukta bir toplantı var. Şu an saat sekiz buçuk. Arkadaşımı Kadıköy'den alacağım o günü. Beraber ajansa gidelim diye erkenden çıkayım dedim. Şöyle güzel bir elbise aldım. Size onu göstereyim. Bunu nereden almıştım acaba? Koton'dan mı, H and M'den mi ne almıştım? Hı, gözüküyor ama. Böyle bir elbisem var. Şöyle biraz şöyle bir elbisem var. Bayağıdır da kamerayı açmamışım. Böyle insan bir mutlu oluyor ya. Sizi çok özlemişim. Sizi çok özlemişim. Şöyle kamerayı alıp uzun uzun vlog çekmeyi de çok özlemişim. Ee, bugün e, on iki buçukta toplantım dediğim <laughs> şöyle bir toplantıya bakın şimdi. Dişim yok hala. Onunla ilgili bir süreç devam ediyor. Hani ne yapsak, nerede yaptırsak, bir daha uğraşmasak bayağı bir sıkıntılı. Bunlarla uğraşıyoruz. Benim oğlum dünya tatlısı oldu ya. Bak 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 şuna bak tatlım. Güzelim, balım, bir tanem. Ay ben bunu çok seviyorum. Oh canım oğlum. Fener alıyor gibi mübarek. Aşk dünyamız duman altı, yanan yanana pişen yok. Aa, size çok güzel bir şey daha göstereceğim. Bir dakika, aklıma geldi. Çok güzel bir çanta aldım. Çok güzel bir de böyle çanta aldım. Çok beğendim. Böyle sportif böyle. Baksana çok tatlı güzel değil mi? Şöyle yüz kaç? yüz otuz liraya falan aldım bunu bak. Şöyle. Çok çok beğendim. Şöyle takınca böyle güzel oldum gibi geldi. <laughs> Dünyanın en saçma şey, evimde şu an ördek sesi yapan bir alet var. Ay heyecanlıyım ya. Dediğim gibi bayağıdır da video çekmedim. Özlemişim sizi var ya. Bayağı özlemişim ya. Video çekmeyi de unutmuşum ama özledim sizi. Böyle öpebilse öperdim. <laughs> Neyse hadi gidiyoruz. En, en son videoyu evde bırak.
E ben bir kere
Ömer ya.
Bir şey çekiyoruz burada ya.
girdim. Ne?
Kayıtlıyız.
Murat'ın bokundan bahsediyoruz.
Ya of, böyle evde bıraktım en son. Böyle de girilmez ya. Murat'ın ne ara geldi konu ben de bilmiyorum. Biz başka bir şeyden <laughs> bahsediyorduk. Neyse şimdi Hatice kaçta saat birde e, date'im var.
Sıyırma yani. Silme. Tabii.
Diş hekimiyle. Sen geleceksin.
Aynen. Dişçiyle toplantımız var. Çok ilginç değil mi?
Diş değil, diş hekimi. Diş hekimi.
Aa evet, dişçi demelerine kızıyorlar. Ben de bunu kendim.
Diş mi satıyorlar?
Diş hekimi yani.
Dişçi, diş satıyor.
Diş hekimine gidiyorum. Belki de dişim... Gerçi ben alıştım artık. Vallahi gerçekten alıştım.
Bir bakalım.
Hani burada hoşuma gidiyor pipet yeri. Pipet olsa da gösterdim.
Pipet yeri derken.
Pipet yeri, pipet sığıyor buraya.
<laughs>
Hoşuma gidiyor yani.
Sen dişlerim hepsi ayrıktı böyle. Burnuma çubuğu geçiyordu.
Abi sorma, gördüm, çok kötü ya.
Aynen. Ee, havuza, denize falan girdiğim zaman iki dişim arasından <laughs> diye böyle fıskiye gibi su atıyordum.
<laughs>
Çok eğleniyordum ben bundan. Ne zaman diş teli taktım onlar düzeldi falan. Sonrasında yapamamaya başladım.
Of gergin.
Bu arada Elif'in şu anda dişinin olmadığı yere bakın. Orası. Benim aynı diş. Bende de yok. İm implanto.
Ya diş kardeşi.
Aynen implanto bendeki de.
Yanımda Hatice var. Çok gerginiz. Gergin misin Hatice?
Gergin değilim.
Çok kısa sürecek.
Şimdi ben anlatayım.
Bak bak. Bunlara diş diyorlar ama nerede? Bak şunlar galiba diş. Full. Neyse ya. Ben bugün pozitif başladım. Hayatı pozitif etmeye karar veriyorum şu an. Burada kesiyorum. Mutlu bir şekilde dönüyorum. Aşırı mutlu. Demin görmeniz lazımdı. Ömer'le çok iyi anlaşıyorlar. Aa! Sırada bak. Aa! Benim küçük bir köpeğim vardı biliyor musun? Şey, Ömer.
Gelmiyor mu?
Aşk yaşıyorsunuz ya.
Aynen bak gel gel oraya.
Bak orada gel. Bak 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 geliyor. <laughs> Bay bay yapın bana, gideyim.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay. Şimdi bir yemek yiyelim. Daha sonra bir şeyler alalım kendimize de. Yarın burada kahvaltı var ama e, yarın evime bir ablam gelecekti ve asla hani temizlik için gelecek. Asla buluşamıyoruz kadınla. Kafamı biraz karıştırıyor o yüzden. Bakalım, bilmiyorum ya. Kahvaltı gelmek istiyorum ama aynı zamanda temizlik işi de yani çok sarkıyor ya. Of! Hep böyle olmak zorunda mıdır hayat? A V M'deyim, şöyle bir çorba içiyordum da A V M'de biraz dolandım ama hiçbir şey bulamadım. Bir de hiç uyumadığım için inanılmaz bir uyku bastırdı. Baya böyle çorba içerken falan uyuyakalmak üzereyim. Bu dişçi muhabbeti biraz canımı sıktı yine ya. Düşünmekteyim. Büyük bir mevla çizdi. Her zamanki gibi. Gittiğim yere, yerdeki diş hekimlerini çok sevdim. Burada tel tedavisi falan diyordum ama kimse tel tedavisi yapmıyor bana. Terlik bir durumum yokmuş çünkü. Bambaşka. Yani her git bak bu sefer gittiğim diş hekimi de bambaşka bir şekilde yaklaştı. Bambaşka bir şey söyledi. Ama en çok da bu aklıma sindi. Bilmiyorum ya. Vallahi kafam çok tatlı bir kadındı. İyice kafam karıştı ya. Alışın ya böyle. Böyle takılalım biz bence. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir günden daha merhaba. Şimdi çıkacağız yine. Dün eve geldikten sonra sadece uyudum. Yani zaten eve geldim ve bayıldım. Pardon uyumadım, bayıldım. Ee, saat dokuz, hatta dokuz çok geçmiş üzere ve ben geç kalıyorum. Ofiste bir kahvaltı var. Ee, hatta biraz da Hatice beni arar. Hani nerede kaldın diye. Şimdi taksi çağırdım. Gitmem gerekiyor ve çıkıyorum. Çok yorgun. Ben size kıyafetimi göstereyim. Çok tatlı bir şey almıştım. Bunu nereden aldım? Nereden aldık bunu? Ne, ne yazıyor? Koton mu yazıyor? Heh. Koton'dan almışız bunu. Şöyle bir elbisemiz var. Çıkıyoruz. Evde e, temizliğimiz var. Bir ablamız geldi. Heyecanlıyız. <laughs> İlk defa çalışıyoruz. Hatta ben bugün kahvaltıya gideceğim diye erken geldi inşallah. Sorunsuz hallederiz her şeyi. Çıkıyoruz. Oğlum bir bay bay der misin? Bay bay anneciğim. Bay bay anneciğim. Bay bay. Uh şunun güzelliğine bak. Selam.
Ya selam.
Selam, hoş geldin.
Selam.
Arkadaşlar ben geç kaldım. Yani herkes şimdi bana bu kalmış diyor. <laughs> Ha, alırım birazdan.
Peyniri yemeye çalışıyorum.
Ee, bana bal kaymak koymuşlar sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Burada Oğuzhan'ı yerinden kaldırıp yerine oturdum. Ha?
Ben kahvaltımı yapmıştım ya.
Hep öyle olur yani, biri vardır anneler yapıyor yani, ben kahvaltımı yaptım diye kalkar.
Hadi sen kalk yemeğini kalk kalk.
Evet böyle uzun, bayağı uzun bir kahvaltı.
Ne güzel ya.
Çaycılık.
O zaman dur gel çay kardeşim. <laughs> Saçma sapan.
Tatsız oldu bu. <laughs> Ya sen gerçekten bir dahakine geleceğin zaman söyle bana bebişim.
Kızım ben senin story'ni gördüm diye sana şey yaptım. Yoksa bilsem sana tabii yazardım.
Tabii yazar.
Ben yemeyeceğim ki. Hiç yiyesim yok yani. Ben şey bitmeyen esprim, yediğim kazıkları sayıyorum.
Çay iç. <laughs> Niye bu kadar güldün?
Bana ne?
Kazık yemişsin ondan söyle. Bilirim o kadar.
Dur bir dakika, buna, buna, buna gel gel.
Sen İstanbul'da değildin.
İstanbul'da değildim, İzmir'deydim, geldim.
Ben senin story'ni gördüm, sana yazacaktım. Takside bir yerdeydin. Dedim yok artık gelmiş olamaz diye yazmadım. Merve, gel gel sen de bir çay.
Beklemediğiniz anda her yerde olabilir.
<laughs> Ay dedi ya. Neyse. Niye bana öyle bakıyorsun? Ömer kendi kanalına video atmaya karar vermiş. Aşırı sevinçliyiz. Ömer sen şey biliyor muydun? Ben her yerde gerçi bunu anlatıyorum.
Ne yanlış?
İlk izlediğim YouTuber'lardan birisin. Ömer'i ben idol olarak alıyordum. Hep şey falan diyorduk biz. Aa Ömer gibi yapalım. O çok güzel girişleri falan.
Aynen dediğimi yaptı ama yaptığımı yapmadı Allah'tan.
<laughs>
<laughs>
Ya. Ne haber?
Ben de seni çekeyim. İyi, senden ne haber?
Neredeyim? Buraya şey asacağız. Ama bak bunu Batu deldiği için bakar mısın? Bak bizimki karakterli deliş. Bir de şuna bak. Yamuk yumuk.
Harbi yamuk oldu. Bu yeni bir de benimki eski ya.
Vallahi öyle. Benimki de eski.
Senin bir milyon plaketin var değil mi?
Gelmedi daha, var da gelmedi.
Durağının e, yüz bin plaketini astık orada şu anda.
Heyecanlı ya. Aa, çok mutlu oldum.
Hatta Elif e, şeylerini astık derken bu arada sadece asmadık.
Aa.
Elif vidalarını attı, e, dübelini çaktı, her şeyini yaptı.
Evet. Eski ustalardan kim kaldı be? Usta.
Evet be. Kendi evinde uğraşırken, kendi evini düzenlemek için uğraşırken bunları öğrendim.
Keşke mimar. Evet, hepsini öğrendim. Bir tek elektrikten anlamıyorum.
Gerek yok zaten.
E ben de öyle düşünüyorum.
Onun için elektrikçiler, elektrik mühendisleri falan var.
<laughs>
Yani ben çocukken falan çok çarpılırdım elektrikten.
Evet yani. Ama çok güzel oldu.
Mesela ikili prizi, üçlü priz yapmaya çalışırdım kendim.
Niye?
Ama kaç yaşındayım burada? Ee, ikinci sınıfa falan gidiyorum. O yüzden mesela şey yaparım, salaklık olduğu için hani açardım, onu uğraşırdım, sonra bir takardım, çarpılırdım falan.
Ben de yaptığım bir salaklıktan bahsediyorum. Kağıdın köşesinden zımbalar var ya.
Ha.
Zımba zımba. Elime zımbalar mı de, diye düşündüm.
Ha zımba.
Soktum. Bastım. Yapmayın. Çok acıyor. Çok çok acıyor ama. Ve böyle bir baktım elim kanıyor falan. Çok kötüydü ya. Ve bunu kimseye uzun süre anlatamadım. Çünkü salaklık olduğunu yaptıktan sonra fark etmiştim.
Ben
Benim de saçma sapan anılarım var.
Ne, ne ustasın be?
Merve nerede ya?
Gel gel.
Merve Oha!
Sen yapamazsın.
Abi. Abi çok iyi olmuş.
Terazi gibisiniz, terazi.
Çok iyi ya.
Hadi Batu.
Bu kadar gidebiliyorum bileğim acıyor. Ama iki elle yapalım.
Bu zor bir şey mi ya?
Ben şimdi iki elle zaten şınav çekebiliyorsun.
Ne kadar zor
Onu
Bu
olabilir değil mi?
yapalım.
zor bir şey mi?
Şınav challenge.
Ver ben deneyeyim. Ne kadar zor olabilir ki bu?
Ay küt diye öne gitme. <laughs>
Bir dakika ya. Bu.
Ben yapıyor olabilir miyim?
Ama benim
Emin değilim.
Şey, şey vücudu.
Bu zor bir şey ya. Bunu yapamayız. Bak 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 ben bunu yapabiliyorum.
Hayır hayır.
<laughs> Gördüm az önce onu.
Onu yapacağım kendime.
Nasıl ittiriyorsun? Woo! Ya bak bu an...
Ben bu challenge'a girmem.
<laughs>
Ben gel sen ben. Ben bu challenge'a girmem.
Yani biz zaten...
Ya bizim yap...
Ne ki bu? Ne bu?
Ne yapıyor ki bu?
Ya sen bir kere şey çeviriyorsun, o yüzden bunları yapman normal.
Ee, bunun şeyi... Ben de böyle yapabiliyorum.
Sen kaç kere yapacaksın onda?
<laughs> Aa şey yapman lazım. Neydi o şeyin adı?
Çok mutluyuz öyle. Bir an mutlu bir an mutsuz. <laughs> Ne yazık ki çok geç gördüm. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben gerçekten beni böyle tanımanızı istemem ama birazcık da böyleyim. Zor bir şey.
Ha, sonra şöyle eğiliyor.
O zaman ben Yes, ve buranın atmosferi değişir.
Bak.
Uyarı.
Ömer'den bekliyoruz aslında biz bu dansı.
Çok istiyorum Ömer'den.
Değil mi?
<laughs> Tam girmişler çekime.
Merve çekime giriyor.
Sessiz olalım biraz. Şşş, Melisa, bize fal bakacaksın değil mi?
Bakacağım. Hepinize bakacağım.
Evet, gerçekten herkesin kahve. Şu an benim kahvem zaten Merve kahvesini bitirmiş. Duygu'ya da kahve <laughs> yapılıyor şu an. Standart bir gün. Ofiste yine her şey burçlara bağlandı. Kahveler geldi. Bu Merve'ninki, sırada ben varım. Şöyle sırayı alıyorum. Bak sıra bu. Sonra Duygu'muz var.
Bu da Ömer'in.
Ömer de mi içiyor? <laughs>
Kaç hesaplıyoruz burada?
Ay efsane ya. Melisa şimdi bana fal bakacak. İçimin karartısı dışıma vurmuş.
Aa bak sen de Şükrü bakalım benim.
Ama bir şey değil mi? Sende hakikaten bir sürü karmaşa var ya. Aşırı karmaşık sende her şey.
Kaotik bir insan.
Her şey birbirine girmiş bir sürü kaos ortamı.
Yani, yani hayatımda kaos varmış.
Kaos varmış Elif hayat.
Bilmediğimiz bir şey söyle bize Melisa. <laughs>
Severiz kaos. Kaostan beslenen bir insan Elif Yalçın.
Ben kaostan beslenmiyorum. Kaos çekiyorum. Arkadaşlar kocaman bir şey var burada. Bakın. O gözüküyor buradan. Gelinlikli böyle bir kadın.
Net bir gelin ve damat da var.
Damat yok, damat yok.
Damadı tutuyor.
Yanlış yanlış o yok öyle bir şey. Sil onu. <laughs> Güzel bir şey oluyor. Ne olacağı belli olmaz da. Güzel bir şey oluyor ama ne olacağı belli.
Gelin olup damadın olmaması pek güzel bir şey değil gibi ama.
Oha. Damata gerek yok.
Ben bunu gelin olarak yorumlamıyorum.
Güzel. Melisa görüşürüz ha. Ömerler dışarıda. Görüşürüz Alisa. Elveda. Merve beni eve bırakmayacak ama evin yakınlarına bırakacak.
Yo bırakırım.
Merve beni bıraktı ve ben onu bay bay demediğim için arkasından kovalıyorum şu an. Arkaya vurdu.
Bagajına vuruyor.
<laughs> Hadi dikkatli git. Beni bırakan ikinci arkadaş yok.
Sen de.
Bir ilk arkadaşımsın. Evet. Genelde ben onları bırakıyorum.
Saçmalama. Her zaman bırakırım seni. Arabam olsun hep bırakırım.
<laughs> Tamam hadi bay bay.
Keşke olsun.
Dikkatli git. Bay bay. İnsanın evi önemli. Ben size bunu söylüyorum. Sadece insanın evi önemli. Tamam arkadaşlar takılıyorsun da ama böyle eve geldiğim zaman yaşadığım böyle huzuru, iç huzuru anlatamam size. Böyle o kadar oh falan <laughs> oluyorum. Şimdi evime geleceğim. Halı aldım orada, göstermiş miydim bilmiyorum. Evden böyle giriyorsunuz. Şu güzelliğe bak. Burada bir balım sizi karşılıyor. Mutfağım tertemiz. Ben zaten şey demiştim ona, hani benim hiç düzenim yok. Burayı zaten Allah'ım çok güzel tertemiz ev. Mesela yastıklarım yatak odamda duruyor. Burada daha da güzel gözüküyor. Her yeri temizlemiş ya. Çok temiz her yerim. Bakın bu eve girildi girelili. Bu camlar hiç temizlenmemişti. Şuna bak, eşti çekiyor cam. Bunlar buraya ne kadar pufuduk güzel olmuş. Koltuğumu değiştirmesem mi ya? Güzel gözüküyor. Ay çok tatlı bir koltuğum var hakikaten. Şu an tadım aşırı tadım yerinde. Bakın burada çerçeveleri aldım. İçini doldurursam şu duvarı sonunda yapacağım. Temiz ev, temiz çamaşır. Oha sen şaka yapıyorsun. Burası benim boş odam. Bütün çamaşırlar asılmış. Aha. Renk vermiş. Kesin pembe bir şeyim renk vermiş. Allah'ım inanamıyorum şu an. Hayır. Dolaba bak. Hepsi çayır. Oha. Aa bu bozuktu. Bunu da mı kullanmış? Ay inanamıyorum. Hepsi düzenli. Ağlamak iste. Oha çok mantıklı. Ağlamak istiyorum şu an. Burası da temiz. Ama her yer çok temiz. Buraları da mı temizlemiş? Aa şaka gibi ya. Şakalar şakası. Şoktayım gerçekten. Çarşaflarımı değiştirecektim. Değiştirmiş. Salonda yastıkları salona verince burası biraz boş kalmış. Biraz pembe de biraz kötü olmuş. Onu düzelteyim ben. Abi inanamıyorum. Ben daha önce de eve birilerini aldım. Hani şey olsun diye ama bu kadar düzenli, yani düzenli bu ev. Bayağı düzenli ve çok güzel gözüküyor. Çok seviyorum temiz ev. Ev gibi. Gerçi ben de toplamıştım geçen ama böyle olmamıştı. Çok güzel. Çok sevdim. Ablayı da çok sevdim. E, fiyatı da gerçekten uygun geldi bana. Ay çok güzel ev. Hiçbir şey yesi gelmez. Burası bozulur. Yemeyelim hiçbir şey. Bu arada ben kahvaltıya gidip kahvaltı etmedim biliyor musunuz? Hani hiç kahvaltı edesim gelmedi. Ortam için gitmiştim zaten. Çok güzel evim var. Şimdi ben bu videoyu editleyeyim. Yarına videoyu koyarım. Yıllar sonra. Bak balo bak. Balım mutlu evde mayışıyor. Oğlum. Oğlum beğendin mi evimizi? Çok beğendim anneciğim. Artık evimiz temiz.
Temiz evi beğendin mi oğlum? Çok beğendim, çok beğendim. <laughs> Yalama, evet elimi temizlemedim oğlum, yalama. Yıkamadım elimi daha. Hadi bay bay de o zaman. Hadi videoyu kapat. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz like tuşundan beğenebilir, kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Oğlum buraya bakarak söyle. Yalanma, buraya bakarak söyle. Hadi bay bay yap. Hadi. Hadi bay bay. <laughs> Aa, bu çocuk bana aşık, bu çocuk bana aşık, kimmiş bana aşık, bu çocuk bana aşık. Aşkından. Aşkından ölüyor bu çocuk. Bu çocuk aşkından <laughs> ölüyor. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Başka videoda görüşürüz. Ee, bu videodan sonra... Ah, başım dönüyor. Ee, bu videodan sonra çok güzel çektiğimiz başka videomuz var. Ana videolardan biri. Onu koyacağım. Ee, ona çok üşendim. Editleyemedim. Kusura bakmayın. Onu koyacağım. Ah, bugün de edit yapma günü. Bay bay.